Soruları alabiliriz ya da
Değerlendirme belki.
müzakereye katılmak isteyen varsa. Buyurun, buyurun hocam. Ayhan hocam buyurun.
Kubilay'a teşekkür ederim. Tarih felsefesinin bir dalını problematik olarak kurdu. Yani böyle bir bakış açısına ihtiyacımız var. Tabii İngiliz ekolünden de bahsetmesi, İngiliz pragmatizmi,
İdealizm. Empirizm mi?
empirizm üzerinden belli bir temellendirmeye de gitmesi oldukça önemli bir şey. Tartışmaları tabii tarihçiler açısından takip etmek zor ama tabii bunlar felsefenin özel problemleri, çok özel problemleri. Fakat haberli olmak da gerekiyor. Yani tarih bilgisinin ne türden bir takım özel tarih bilgisinin özellikleri üzerine konuşurken tarih bilgisi hakkında felsefenin ya da diğer bilim dallarının bakış açılarını da göz önünde bulundurmalı. Acaba fizikçiler tarih bilgisini felsefeciler kadar önemsiyor mu? Yani tabii onlar da tarih bilgisi kullanıyor. Onların tarih bilgisi belki felsefecilerinkinden biraz daha fazla ama onu fizikçiden dinlemek gerekiyor. O açıdan önemli bir konuşma ve dikkate almak gerekiyor. Diğer taraftan tabii Kubilay kendi görüşlerini ağırlıklı olarak koymak istemiyor. Yani paylaşmıyor. Daha çok da filozoflarla tartışarak götürüyor ve biraz sorunu felsefenin içinde bırakmaya çalışıyor. Benimkisi de bir farklı tavır. Ben de kendi görüşlerim üzerinden onları malzeme olarak kullanırım. Bunlar farklılıklardır. Felsefede olması gereken şeyler. Öncelikle bunları Kubilay'dan dinlediğim için kendisine teşekkür ederim. Sadece bunu söyleyeceğim bu aşamada.
Evet.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz hocam. Var mı hocam söylemek istediğiniz?
Kubilay Hocam bir şey ben söyleyeyim.
Evet, tabii.
<clears throat> Şimdi bu Cambridge'deki tartışma aslında biliyorsunuz. Hegel üzerinden gelen, Bradley ile devam eden, işte daha sonra analitik felsefede Russell, Moore, Russell, Wittgenstein devam eden.
Hı hı.
Şimdi ana mesele bilgi, varlık.
Hı hı.
Yani benim dışımda benden bağımsız bir gerçeklik var mı?
Hı hı. Hı hı.
Algımdan, tasarımlarımdan bağımsız. Vardır diyorsanız realistsiniz. Eğer bize bağlı diyorsanız, dün çünkü burada siz yoktunuz, demeyelim.
Öyle demeyelim. Yani şöyle diyelim. Yani felsefede biz bu tartışmayı yaparken temel sorumuz, evet, bir şey var mıdır?
Evet.
Bir şey vardır dediğimizde realist oluyoruz.
Evet.
Yoktur dersek nihilist oluyoruz.
Nihilist oluyoruz.
Evet.
Tasarlama, burada dün çok anlatı ve tasarım çok gündeme geldiği için tartışmada onun için söyledim.
Hı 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 hı. Tamam.
Yani benim algımdan, temsillerimden, düşüncemden bağımsız olarak orada duran o fiziki nesne.
Hı hı. Evet, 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 evet.
Mesele olan o. Anlaşıldığı kadarıyla şunu söylüyor o Bradley'den gelen ve Collingwood'la devam eden gelenek. Bizim parçayı bilmemiz için bütünü bilmemiz gerekiyor.
Hı hı hı
Bütünü bilmek için, bilmeksizin parçayı bilemeyiz.
hı hı
Analitik gelenekte şunu savunacak. Hayır diyecek, yani bütüne ihtiyacım yok. Ben parçayı bilebilirim. Yani basitçe söylersem eli bilmek için ya da parmağı bilmek için eli, kolu, bütün insan vücudunu bilmeme gerek yok.
hı
Mesela şimdi şunu diyeceğim. Bu geleneğin tarih yazma biçimi o zaman tümel bir dünya tarihi, böyle bir tarih yazma tasarımları mı var?
hı hı
Yani çünkü mesela oturursam ben şimdi Cumhuriyet tarihini yazmam demek bir parçayla uğraşmam demek.
hı hı
Bu parçayı anlamam için her şey birbiriyle ilişkiliyse bütün diğer parçaları, Türk tarihinin bütün parçasını ve diğer ilişkileri, dünya ile ilişkilerin hepsini görmem gerekir. Bu nasıl ciddi bir problem değil mi bu?
Bir problem yani. Anladım, anladım.
İlginç bir şey bu.
Evet, yani aslında şimdi klasik anlamda spekülatif bir tarih metafiziği olmuş olsaydı dünya tarihi gibi bir beklenti olabilirdi. Bu tartışma oraya bizi götüren bir tartışma değil. Çünkü zaten kendi dönemlerinde dünya tarihi yazan pek çok tarihçi var. Yani 19. yüzyıl, hatta 18. yüzyılda başlayarak işte Avrupa merkezli bir dünya tarihi yazmak ama epeyce de bir bu tarihsel fikriyatın ve aynı zamanda süreçlerin nasıl oluştuğuna ilişkin öncesini sonrasını birbirine katan ama spekülatif metafizikten aktarılmış olan bir genel malzeme var. Burada aslında soruna öyle bakmamak gerekiyor. Burada temel dayanak noktası şu. Sarf edilmiş her söz aslında sarf edilmeden önce bir gerekli bağlantı içerisinde kurulmuştur.
Yani o yanıtın ya da o sözün bir soruyla ilişkisi vardır. Biz aslında bu ilişkiyi açığa çıkaracak bir soruşturma yapmalıyız. Yani bizim önümüze eğer bir belge çıkıyorsa, bizim önümüze bir tarih vesikası çıkıyorsa, diyelim ki elimizde bir arkeolojik bir bulgu varsa, bizim temel anlamda bu bulguyla ilgili onun bize kendisini uygun bir biçimde açabileceği uygun soruları yöneltmemiz gerekiyor. Şimdi tarihçinin mesleki anlamda yapması gereken ve elindeki vesikayı açıklarken çözmesi gereken sorun bu. Bu bizi dünya tarihine götürmez.
Eksiklikler varsa hayal gücüyle tamamlayacak mıyız?
Önemli değil. Tarihçi mevcut kanıtlar içerisinde kalarak, uygun soruları sorarak kendini uygun bir yanıta evriltebilecek soruşturmayı yürütmekle mükellef. Böyle bir ilişkiyi bize öneriyorlar. Burada açık uçlu bir çözümleme değil bu. Yani hani bir hermeneutik gibi çözümleme değil. Orada belki bunun sınırlarını aşabilecek bir takım sanatsal beklentiler olabilir ama burada öyle bir şey yok. Bir yönüyle veri, bir yönüyle yorum. İkisinin devrede olduğu bir etkinlik olarak bakıyorlar buna. O yüzden felsefe ve tarih böyle bir uzlaşıdan söz edebilme imkanı oluyor. O yüzden burada bir dünya tarihi gibi değil, mevcut vesikayı yaratıldığı bütünlükle bağlantısını kuracak şekilde ifade etmek çabası. Kastettikleri şey bu.
Daha önce hocam, neyse Haldun hocam buyurun.
Evet, buyurun.
Evet, teşekkür ederim, sağ olun. Şimdi burada aslında çok önemli bir noktaya değindiniz. Yani Hasan Hoca'nın sorduğu soru üzerinden dün Teyfur da bahsetti, Teyfur'un bahsettiği şey.
Hı hı.
Siz dünya tarihi olur mu diyorsunuz? Teyfur dün dedi ki aile, Osmanlı aile olur mu dedi. Yani daha da spesifikleştirdi meseleyi.
Hı hı.
Şimdi burada yorum meselesine gelince zannediyorum Eskişehir'deki toplantının değerlendirmecisi olarak konuşurken bu yorumla ilgili ben bir şey söylemiştim. Biraz tartışılmıştı o zaman o konuda. Bunu bir deyimle ifade ediliyor zaten bu. Muhakeme denilen bir kavram var.
Hı hı.
Fakat burada biz yorum meselesini öyle bir hale sokuyoruz ki, dün de tartışıldı burada. Bir belge var.
Tarihçi diyor ki ben bu belgeyi böyle yorumlarım. Öbür tarihçi diyor ki ben de böyle yorumlarım. Buna ben şiddetle itiraz ediyorum. Ortada bir belge varsa onun yorumu birdir. Bir olmak durumundadır. Fakat burada sorun şu. Bu muhakemeyle ilgili bir şey. Muhakeme bununla doğrudan ilintili. Sizin açıklamanız çok açıkçası önemli bu konuda. Şimdi muhakeme nedir?
Hı hı.
Bir tarihçi bir konu hakkında eksik bir bilgi varsa onunla ilgili muhakeme yaparken bu muhakemeyi tahayyüllerine göre mi yapacaktır? Hayır. Onu o muhakemeye götürecek olan kendisine karine sunan herhangi bir veri üzerinden yapacaktır bunu. Verisiz muhakeme olmaz.
Hı hı. Hı hı.
Yani o tahayyülü hayal olur, o şey olur. Yani siz bir şey üretmiş olursunuz. Sizin muhakemeniz muhakkak o döneme ait olabilir, o döneme başka alanlardaki bir veri olabilir. Nihayetinde bir veri temelli muhakeme yapmak durumundasınız. Dolayısıyla burada başka bir şeyin de altını çizmek isterim ben. Sizin yaptığınız açıklamayla ilgili. Şimdi bu yaratıcı mıyız, kaşif miyiz? Dün Teyfur da bahsetti, keşfetmek. Şimdi tarihçiye biz eğer yaratıcılık vasfı yüklersek onu çok daha sanki olmamış bir şeyi ortaya çıkarıyormuşuz izlenimi doğar. Tarihçi olmamış bir şeyi yaratmıyor tarihçi.
Hı hı.
Var olan bir şeyi ortaya çıkarıyoruz, ortaya koyuyoruz sadece. Dolayısıyla özür dilerim.
Evet, tamam.
Dolayısıyla yorum meselesi çok önemli. Ama bu yorum meselesini eğer siz yaratıcılık üzerinden yoruma bakarsanız başka bir anlam çıkar. Keşif üzerinden yoruma bakarsanız başka bir anlam çıkar. Dolayısıyla bu kopmaması gerekiyor. Ya biz bir şey yaratmıyoruz açıkçası. Var olan bir şeyi ortaya çıkarıyoruz ve onu değerlendiriyoruz.
Ama bu yaratma halini yaratıcılık gibi, yani Tanrı yaratması gibi düşünmeyelim.
Tabii ki şüphesiz.
Bunu burada yarattığımız şey bir hikaye aslında. Bir öykü, yani story'deki şeyin kendisi. O yüzden biz daha çok o anlatı içerisinde bir tarih fikri kazanıyoruz. Bize bu tarih fikrini kazandıran şey tarihte olmuş olan olayın kendisi değil. Tarihçinin bize bıraktığı kitabın, metnin, hikayenin kendisi. Biz hikayede onu algılıyor ve tasarlıyoruz, kafamızda kuruyoruz ve onunla temas ediyoruz. Bu teması sağlarken ki sürecin kendisindeki etkinliğin adı yaratma hali ya da kurucu diyelim, kurma hali. Yoksa burada olmayan bir şeyi oldurmak gibi bir durumdan söz etmiyor. Yani en azından benim üzerinde durduğum kişiler böyle bir şeyi seslendirmiyorlar. Zaten anlam ufku dedikleri bir ufuk da var. Yani Gadamer bunu daha sonra dillendirecek. Bizi götürebileceği bir yer var. Her tür muhakemenin.
Bizi götüreceği bir yer var. Gidebildiğimiz yer neresiyse o sınıra kadar gidiyoruz. Daha fazlasını yapmıyoruz. Oraya geçtiğimiz zaman zaten tarih artık orada bitip gitmiş oluyor. Bu yüzden bu sınırlar konusunda daha bir dikkatli olduklarını söyleyebilirim. Bir yönüyle bu. Bir şey daha vardı aklımda. Ha, şunu ifade edeyim. Şimdi evet, her tarihçi elindeki veri her neyse o veri üzerinde bir değerlendirme yapar ve gönül ister ki tabii ortak bir değerlendirme ve onun tek bir sonucu olsun. Ama özellikle Collingwood'un ifade ettiği şey, az önce de vurgusunu yapmıştım. Eğer diyor bir tarihçi aynı veriye farklı soruyla yaklaşırsa farklı yanıtlar bulacaktır. Bunu göz ardı etmeyelim. Şimdi ben kendi hazırlamış olduğum buna ilişkin bir kitapta şöyle bir örnek vermiştim. Mesela bir önermemiz var. Bu akşam İstanbul'a gidiyorum diye bir yargı bildirdim. Çok basit olarak bunu ifade ediyorum. Orada da öyle yapmıştım. Sorusunu bilmiyorsak bu yanıtın ya da bu ifadenin neye karşılık olduğunu asla bilemeyiz. Şimdi tarihçi araştırma yapacak. Hangi sorunun yanıtı olabilir bu? Ve kafasındaki soru şu olabilir. Bu akşam nereye gidiyorsun? Bu akşam İstanbul'a gidiyorum. Bir tarihçi başka bir soru kurdu. Diyelim ki bu akşam Ayşe'nin doğum günü partisine gidiyor musun? Bu akşam İstanbul'a gidiyorum. Şimdi yanıt soruyla farklılaştı ve bir yere gitmeyeceğini bildiren olumsuz bir yargıya dönüştü. Bu yüzden tarih vesikalarında aslında tarihçinin içinde bulunduğu ekolle de ilgili olarak bir veriye aynı olmakla birlikte farklı bir soruyla yaklaşmışsa aldığı yanıt onun ötekinden farklı olacaktır. O yüzden burada tarihçinin kim olduğu da çok önemli olarak ortaya çıkıyor. Yani bunu bir zihin çözümlemesi olarak ifade ettikleri için tarihçi hangi ekolün, yani hangi topluluğun bir üyesi olarak bu sorun alanına katılmakta ve edindiği o birikimle bu sorunları çözmek için öncekilerin ona bırakmış olduğu o etkinliği sürdürmekte. Bunun da altını çizmek gerekiyor. Yani tarih, felsefi tartışmada aslında metafizik olan yönün daha çok bu tutum alışlarla ilgili zihinsel durumlar olduğunu ifade ediyorlar. Bu yönüyle de değerlendirmek gerekiyor. Her tarihçi, sizin açınızdan baktığımızda Pozitivist ya da analitik çözümleme yapan tarihçi gibi değerlendirilmek durumunda olabilir. Ama bu artık 20. yüzyılın bir sorunu olmaktan çıktı ne yazık ki.
Tabii burada ben bunu şöyle görüyorum. Yani felsefecinin tarihe bakışıyla tarihçinin felsefeye bakışı aynı değil, farklı ve temel orada.
Tabii tabii. Tabii tabii tabii. Tabii.
Şimdi orada sizin söylediğiniz örnek üzerinden, özür diliyorum zamanı alıyorum ama tarihi gerçek ne sizin sorduğunuz soruda hocam?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ben İstanbul'a gidiyorum.
Hı.
Tarihi gerçek şu, sizin İstanbul'a gittiğiniz hocam.
Daha gitmedi.
Tamam.
Nasıl? Hayır hayır.
Daha gitmedi.
Lütfen hocam, niçin gittiğim
Bakın hocam o zaman
Ama
niyetler.
tamam bakın sorunun
şimdi tabii tabii tabii
Sizin yani.
devamı o.
tabii tabii.
İstanbul'a gittiniz. Niçin gittiniz?
Hı hı.
Hocam gidiyorum, bakın gidiyorum.
Tarihçi için gerçek olan bu.
Süreç devam ediyor daha yani.
Ama şöyle bakın, şimdi bu da bir tartışma konusu.
Tabii ki tartışma konusu. Onun için.
Ama şöyle bir şey, kronoloji tarih demek değildir. O yüzden evet, ama şöyle bir şey, yani belli bir zamanda belli bir eylemin gerçekleşmiş olması ve bunun tespit edilmiş olması tarih anlamına gelmiyor.
Ben onu söylemiyorum hocam. Ben öyle bir şey söylemiyorum.
Tartışmalarda artık tarih denilen şeyin mutlaka tarihçinin ona ilişkin, onun mevcut koşullarla ilişkisini gösterecek şekilde ilişkilendirip göstermesine, ifade etmesine ve anlatmasına deniyor. Yani bir tarihçi olay kurması gerekiyor. Kurucu yönü bu yönüyle talep ediliyor. Tarih derken kastedilen daha çok etkinliğin adı bu. Diğerlerini hatta makas zamk tarihçiliği diyerek, evet, ya da kes yapıştır tarihçilik diyerek ifade ediyorlar. Bu yüzden bu konularda genel olarak tartışmalar daha çok tarihçinin bu entelektüel yönelimini, yorum yeteneğini, kurucu özelliğini ve bir hikaye oluşturma ve bir tarihsel tasarı oluşturma becerisini göstermesine bağlıyorlar. Burada önemli olan o. Çünkü tarih dediğimiz genel yapı bizim için imgelem çalışması. Zihnimizde geçmişle ilgili bir imgelem oluşturuyoruz. Yani 20. yüzyıl dediğimizde zihnimizde oluşan imge, 19. yüzyıl dediğimizde zihnimizde oluşan imge, Osmanlı dediğimizde zihnimizde oluşan imge, tarih imgesi. Bunlar her birimizin zihninde farklı farklı imgeler olarak şekillenen şeyler. İşte bunu oluşturan kurucu grubun tarihçiler olduğunu ima ediyorlar ve bu imgelem çalışmasını, evet boşlukları olacak bunun ama her dönemde bunlar yeniden yorumlanarak yeniden değerlendirilerek ve kendi mevcut sorunlarıyla bağlantısını açığa çıkartarak kurulması gereken bir etkinlik gibi tasarlanıyor. O yüzden belki, ama dediklerinize ben de tabii hak vermiyor değilim. Böyle bir beklentimiz de olmak durumunda.
Arzu Hocam müsaade ederse ben bir...
Şey de var da Emre.
Arzu Hocam'ın hocam önce.
Ha,
Efendim?
Arzu Hocam'ın.
Teşekkür ederim. Ya ben bir şey söylemek istiyorum. Şimdi bakın. Burada bir felsefi etkinlik meselesi aslında bu. Fakat bir şeyi unutuyoruz. Ben bir bireyim. Ve 50 sene sonra benim tarihimi yazacak tarihçi. Biyografi formunda. Şimdi burada yani sizin anlatımınız ile mücadele ediyorum ben şahıs olarak ve tarihçi olarak. Mücadele ettiğim şey şu: tarihçinin veya dışarıdaki bilim insanlarının tarihçiye yüklediği bir ödev var. Bir imgelem yaratması. Dünden beri hep aynı şeyi söylüyorum. Mücadelem şu: bu tarihçinin görevi olmamalı. İki, toplumun buna ihtiyacı da yok. Yani toplum ya da o toplumu oluşturan birey geçmiş bütünlüğüne sahip olma zorunda değil. Bu bence bugüne kadar topluma empoze edilen bir şey. Yani geçmiş bir bütün olarak ilkokuldan ya da aileden itibaren bireye anlatılan ve bu da bir tarihçi ürünü olarak anlatılan bir form ya. Ben şuna itiraz ediyorum. Bir kere bireyin böyle bir şeye ihtiyacı yok. Yani bütünlüklü ya da hocamın söylediği tarzda da kopuk kopuk bilgilerle de bireyi serbest bırakma operasyonu bu. Çünkü birey, dün de söylediğim gibi konak beyin olarak kullanılıyor. Geçmişin bireye bir yaşam formu ve bir hafıza yüklemesi söz konusu. Şimdi bunlar tabii 20. yüzyılda da bugün de tarihi benim hissettiğim bir araç halinde görmeleri. Yani bir insan yaratımında tarih büyük bir role sahip.
Ve bu ailede de başlıyor, kilisede de devam ediyor. Her neyse ve her hangi platformda ise. Şimdi elbette ki bir bütünü yaratan tarihçi çok da önemli bir rol üstleniyor. Fakat benim çıkış noktam şu. Yani dün de söyledim, etik olarak bana, benim tarihimi yazacak olan kişinin bana ve okuyucusuna sorumluluğu var. Benim gerçeğimi yazarken muhakeme bile yapmasına izin vermiyorum ben. Tarihçinin elindeki o kudret ve yetkiyi ona vermiyorum. Böyle bir hunharca tavra itirazım var. O yüzden, yani bakın bu bambaşka bir tarihçilik anlayışı. O yüzden
Bizim tayin edebileceğimiz bir şey değil ki hocam.
Değil tabii canım.
değil tabii.
O yazarın bir
Sen yoksun zaten.
Tam ben yokum ama
özgür
Vasiyet ederseniz sizi farklı şekilde yazarlar.
yeni bir... Hayır, dikkat edin. Hayır. Bakın, otobiyografi yazarları bu yüzden yazıyor. Yani hayatını tarihçiye emanet etmemek için aslında arkasında böyle bir saik var. Benim söylediğim şu. Bu bir mücadele. Ben bu alanı açtım. Bu gerçekleşir gerçekleşmez önemli değil. Fakat eksik yazım tekniği dediğimiz şeyden bahsediyorum. Belki evet filozoflar tamamlamak veya tarihçiler tamamlamak arzusunda olabilir. Ben bunu nesnesine karşı gayri etik buluyorum. Çünkü yani bu bir keşif mi yaratımı meselesinden öte bir tarihçi de bir filozof da yaşayan birey olarak kendine bakar. Ben yaşıyorum ve ben
Bir şey söyleyebilir miyim burada müsaade ederseniz?
buyurun.
Sorun şu. Yani burada tarih tasavvuruna felsefeciler ya da tarihçilerin o tasavvurlarına uygun tarih yazıldığını sanmıyorum. Yani tarihçilerin her biri kendi tasavvurları üzerinden tarihlerini yazarlar.
Tabii tabii. Evet.
Onun için benim tarihimi şöyle yazsınlar ya da böyle yazsınlar diyemeyiz.
Hayır,
O da bir tasavvur aynı zamanda.
benimle ilgili değil bu. Bundan sonra diyorum. Eksik tarihçiliğin erdemliliğini vurgulamaya çalışıyorum. Dikkat edin. Çünkü bir şey var. Bakın, erdem tanımı şudur. Sahip olduğun bilgi ve yetkiyi kendi lehine, başkalarının aleyhine kullanmak. Hakim, Kanundaki açığı bularak kendi tarihçi erdemli hareket etmiyor.
Ama bakın,
Klasik tarihçilik yaptığı takdirde. Eksik tarihçilik ile ancak aslında kaygılarını okuyucuya ulaştırabilir.
burada birçok şeyi unutuyorsunuz.
Hocam süremiz bir dahaki oturum nasıl?
Sayın Başkan. Sayın Başkan, bir cümle söyleyebilir miyim?
Yani ilk söz hakkı isteyenlere verin ki onu tamamlansın.
Hocam
Yani
bir cümle
Arzu Hoca'nın ben sözünü...
ise tamam. Teyfur Hoca'ya verdi.
Hayır canım, ne demek yani? Sırasını vermedi.
yani
Sadece bana yerini vermedi yani.
Pas
Yok oraya şimdi o sıradan Emre de sırasını Cüneyt Hoca'ya verdi ama bir cümlelik bekleyeceğiz şimdi.
Söz bende mi?
Ve ondan sonra çünkü sıra şeyler ilk el kaldıran Arzu Hoca.
Ben affedersiniz bir şey söyleyeceğim. Yani bu bilimsel bir toplantı, yemek biraz geciksin ya da yemeyin. Bakın Arzu Hanım
Yemek mi? Yemekle ne? Yemek yok.
sarkıp yemek sarkı. Arzu Hoca'nın sözlerini de ben Ayhan Hoca'nın da sözlerini de merak ediyorum yani.
ama bunu baştan belirlemek gerekiyor. Bakın burada
Hocam şimdi bir müsaade ederseniz.
tamam, buyurun siz.
Şimdi burada belki son değerlendirmede şimdi şeye de size sıra gelecek. Yalnız bir deminden beri konuşmak isteyen arkadaşlar var.
Evet, onlara söz verelim bence.
Bu var yani.
Burada tabii herkes konuşuyor.
Onu sonra arada koyacağım.
Ben de konuşmak istiyorum. Burada kıvranıyorum. Bir şeyler söylemek istiyorum. Söylediklerimin bu tartışmalar içerisinde anlamlı bir yeri olur mu? Erdemli bir tarafı olur mu? Muhakemeli bir tarafı olur mu? Onu da bilmiyorum ama konuşmak istiyorum. Sırada sadece bir cümle Cüneyt Hocam şu anda konuşsun. Ondan sonra Emre, sonra Arzu Hocam ve Hocam devam.
Ben bu